Sevgili basın mensupları, çok değerli arkadaşlarım, ben de hepiniz öncelikle teşekkür ediyorum. Basın toplantımızı katıldığınız için, böyle bir yoğun bir kalabalıkla bir basın toplantısı gerçekleştirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu yolda beraber yolculuk ettiğim tüm arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Hepsi çok önemli görevler yaptılar. Hepsi çok önemli işler yaptılar. Ben isimlerini birazdan tek tek sayacağım ama onlar çok iyi işler başardılar. Bugün deprem yaşamış bir kentte tekrar yeniden heyecan olduk. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İkinci yüzyılın yeni lideri Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'i yürekten kutluyorum. Yürekten kutluyorum. Türkiye yeni bir aşamaya geçti. Yeni umutta Türkiye'nin her yanda yeşerdi. Ve bu umudun yeşertilmesinde Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in çok büyük emekleri var. Yüzde yirmi beş cam tavanı kıracak diyordu. Tuzla buz edecektik diyor. Bu ve yüzde yirmi beşlik cam tavan tuzla buz oldu ve Cumhuriyet Halk Partisi 1977'den sonra ilk kez birinci parti oldu. Malatya'da tüm emekçilere, başta genel başkanımız olmak üzere herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Hem tarihi bir başar birinci partiyiz, hem de tarihimiz olmadığı kadar Cumhuriyet Halk Partisi belediye kazandı. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, bir seçim kampanyası yürüttük. Bugün buraya yürüyerek geldim. Birkaç dostumuzla arkadaşlarımızla hiç tanımadığımız gençlerle kucaklaştık. Bir seçimi sayısal olarak kaybettik ama gönülleri kazandığımızın farkındayım. Gönülleri kazandık. Ben buradan gönüllerini kazandığım gençlere selamlarımı yolluyorum. Çocuklarımızın gözlerinden öpüyorum. Öyle bir kampanya oldu ki Türkiye'de belki benzeri yok. Malatya'da eskiden birbirine mesafeyle bakan belki birbirine yan yana durmayan insanlar bu seçim döneminde birleştiler. Bozkurt işareti yapan gençle Zafer işareti yapan çocuğumuz, Rabia işareti yapan kız kardeşimiz yan yana geldi ve bu kampanyaya destek verdi. Biz bir şeyi başardık. Çok ne söylüyorum. Tüm ön yargıları tuzla buz ettik. Bugün başörtülüsü başörtüsü bıyıklısı bıyıksızı tüm Malatya birleşti. Bu sonuç bizim 1977'den sonra Malatya'da aldığımız en yüksek oy. En yüksek oy aldık ve bugün o tabloya bakıyoruz ki bu tabloya bakıyoruz ki Malatya bir tarih yazdı. Genciyle kadınıyla bir tarih yazdı. Her siyasi görüşten bütün kadınlara teşekkür ediyorum. Kadınların emeği çok bu işte? Gençlerin emeği çok gençlerin ama o kadar umutluyum ki, o kadar mutluyum ki yeni yetişen gençlerimiz, çocuklarımız bu işi kavramış durumda. Malatya'nın neye ihtiyacı olduğunu biliyor herkes. Malatya'nın birliğe ihtiyacı var, Malatya'nın beraberliğe ihtiyacı var. Benim üzerimdeki yük bir kat daha arttı. Bundan sonra herkes bilsin ki kapım sonuna kadar herkes açık. Milliyetçilere sesleniyorum. Onların milletvekili var artık Malatya'da. Muhafaza sesleniyorum. Onların bir milletvekili var Malatya'da. Liberallere sesleniyorum. İyi Partililere sesleniyorum. Dem Partisi'ne oy verenlere sesleniyorum. Vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven herkesin bir milletvekili var. Bundan sonra çok daha fazla çalışacağım. bazı kentlere, bazı köylere bakıyoruz. Hiç oy köylerden, beldelerden, mahallelerden ciddi oy almışız. Ve gittiğimiz her yerde gençler, insanlar bizi kucaklayarak, koşarak karşıladılar. Sırtımızdaki yükün farkındayız. Bizim bu elde etmiş olduğumuz sonuç, Malatya'daki sonuç bir matematikle hesaplanamaz. Bir siyasetle de hesaplanamaz. Malatya kendi geleceğine sahip çıkmaya çalıştı. Malatya kendisine sahip çıkmaya çalıştı. Malatya'da kaybetmedik. Birbirimizi yeniden kazandık. Bizim başarımız bu. Hep beraber birbirimizi fakir zengin, solcu sağcı, Kürt Türk birbirini tekrar kazandı. Malatyalılar ruhu kazandı. Ne dedim buraya ilk geldiğimde aday açıklandığında ben bir Malatya milliyetçisiyim. Diyorlar ki ne zaman gideceğim? Hiç gitmeye niyetim yok. Kimse kusura bakmasın. Malatya'da çalışmaya devam edeceğim. Sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Malatya'nın ne sorunu varsa, ne dersi varsa çözmeye de devam edeceğim. Malatya seninle gurur duyuyorlar. Malatya seninle gurur duyuyorlar. Malatya seninle gurur duyuyorlar. Malatya seninle gurur duyuyorlar. Duyuyor. Maalesef bu dönemde Parti içi rekabeti Malatya meselesinden, Malatya meselesini önüne koyanlar da var. Onlara bir şey demiyorum. Sayılarını biliyorsunuz, kimler olduğunu siz biliyorsunuz Malatya'da. Kimler olduğunu biliyorsunuz. Maalesef siyasi rekabeti Malatya meselesinin önüne koydular. Onlar üzülsünler, onlar bu birliktelikte yeri alamadılar. Sayılar çok değil, onu söylemek istiyorum. Sayılar çok değil. Kendi içimizle ilgili birkaç şeyi söylemek istiyorum. Kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar burada hepimiz belediye başkanlarımız Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde belediye başkanı milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde milletvekili o büyük kurucu, kurtarıcı Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin sayesinde hep beraber burada varız. Bazen bayrak değişimi oluyor. Hiçbirimize bu koltuklar baki değil. Hiçbirimize bu koltuklar baki değil. O koltuklarda oturup sonra partisine yanlış yapan partisinin milletvekiline, örgütüne, arkadaşlarına hakaret edenleri de sizlerin vicdanına havale ediyorum. Hele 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 partinin 15 yıl belediye başkanlığını yapıp İstanbul'da gerek burada partinin arayla çalışanlar da sizlerin vicdanla havar ediyorum. Ömründe Arguvan'ın kapısını açmamış. Ama verilen kapısını açmamış. Ama Arguvan'da Cumhuriyet Halk Partisi kaybetsin diye 25 30 yıl belediye meclisleri yapanları da sizlerin vicdanına havar ediyorum. Bugün bugün bir kucaklaşma zamanı. Bir kucaklaşma zamanı değerli arkadaşlar. Malatya'nın her yerine fideler ektik, fidanlar diktik. Sevgi, to tohumlar attık. Bunlar yeşeriyor. Daha çok umutluyuz, daha çok mutluyuz. Arap birinden Pötürgesi'ne, Darendesi'ne, Kuluncağı'na kadar her yerde gençlerin ekmiş olduğu, gençlerle birlikte ekmiş olduğumuz tohumları görüyorsunuz. Şunu herkes bilsin ki, şunu herkes bilsin ki bu tohumların yeşermesi için Gece gündüz demeden var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Malatya için çalışmaya devam edeceğim. Sizler için çalışmaya devam edeceğim. Malatya benim memleketim, Malatya benim aşkım. Biraz önce çocuklarla görüştüm, gençlerle görüştüm. Şunu görüyorum sokaklarda, buraya biraz önce anlattım. Gençlerle buluştum. Acaba dedim gençler buluşunca böyle Yana bak 40-50 kişi toplandı. Acaba bir şakasını yapıyorlar? Seçimi <laughs> ben mi kazandım diye düşünmeden. Evet. <laughs> <laughs> Gönülleri kazanmışız. Bir çığır açtık Malatya'da. Malatya genç değişen bir ilimiz biliyorsunuz. 1989'da da rahmetli hemşerimiz Özal'ın partisi en geç Malatya'da kaybetmişti. Biz Malatya'nın dertlerini sorunları takip etmeye devam edeceğiz. Sorunları takip edeceğiz. Ben rakibim Sami er de kutluyorum. AK Parti'yi de kutluyorum. AK Parti'ye oy verenleri de kutluyorum. Hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Ama bir şey de söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Ben ömrümde bırakın bir kirli ilişkisi içinde olmayı bilerek bir kirleri sıkmadım. Sosyal medyada maalesef muhalif troll gözüküp paylaşım yapanların o alçakça paylaşımlarını buradaki siyasetçiler kullandı. Onları da Malatya'nın vicdanına haber ediyorum. Masa görüntülerinden, montajlanmış masa görüntülerinden medet bulmaya çalıştılar. Şunu bilin, hiç haram yemedim. Bundan sonra haram yiyen de boğazında, boynunda kalsın. İftira attılar. Mecliste efendim terörist sokmuşum. Mecliste ben yönetmiyorum. Mecliste AK Partili meclis başkanları yönetiyor. Kim bir teröristin elini sıkmışsa Allah onun belasını versin. Kim teröristi meclise sokmuşsa onun Allah belasını versin. Bela kumayacağım ama. Bunların iftirayla söyleyenlerine Allah bin türlü belasını versin. Bunlar hepsi iftira, hepsi yalan. Bir tek şey kanıtlasınlar. Bir tek kirli ilişkimi, bir tek kötü ilişkimi kanıtlasınlar. Bırakın siyaseti bırakmayı. Kafama sıkarım demiştim. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Hiç sizi mahcup etmedim. Malatya'yı mahcup etmedim. Malatya'ları mahcup etmedim. Bundan sonra da hiçbir Malatyalı'nın yüzünü yere eğdirmeyeceğim. AK Parti Belediye Başkanı Sami Erim de takip etmeye devam edeceğim. Ben iyi günde kötü günde burada oldum, burada olmaya devam edeceğim. Depremde Türkiye'nin her yanına belediye başkanları geldi, meclis geldi. Malatya'da hemşehrilerimiz geldi Van'dan Edirne'ye kadar. Buraya gelmeyenler de var. Ama Malatya takdirini ondan yana kullandı. Tüm Malatyalıların canı sağ olsun. Ama sorunlar, dertleri takip etmeye devam edeceğimizi bilmek istiyorum, söylemek istiyorum. Bir iddialı kampanya yürüttük değerli arkadaşlar. Bir iddialı kampanya yürüttük. Sokaklarda yürüyemedik. Otobüsle gezdik. Otobüsün Kışla Caddesi'nin başından AVM'nin önüne iki saatte geldiğimizi biliyorum. Cumartesi 12'de çıktığımız Kışla Caddesi'ne yola dört buçukta AVM'nin önüne girerek tamamlayabildik. Tam dört saatte geldik. Bunu bütün Malakya gördü. Müthiş bir kampanya yaptık. Ben kampanya ekibine size çok teşekkür ediyorum. Şimdi yazı andan başlayarak sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Göçer Başkan. Ne söz verdiyse o. Yalan yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yazı anı sosyal demokrat belediyeyle çalıştıracağız ama. Vela Baba'nın eli hep onu omzunda olacak, hep yanında olacak. Verdiğimiz söz söz. <laughs> Doğan Belediye Başkanı Mehmet Hiç merak etme. Hiç merak etme. Türkiye'nin bütün belediyeleri sizin için çalışacak. Sizin başarısını ulaşacak. Hiç merak etmeyin. Onun şeyin üzerinde <gülüyor> sürekli belalarının <laughs> el almaya devam edecek. Arguvan'da biraz hakkımız inkar edildi ama Arguvan'a hakkım sonuna kadar helal olsun. <laughs> ne dediyse Arguvan onu yapmaya çalışacağız, devam edeceğiz. Arguvan'la da kutluyorum. Sadece sen değil Arguvan'ı da kutluyorum. Hiçbir şeye teslim olmadı Arguvan. Onları da kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Elimiz üzerinde olmaya devam edecek. Sevgili Halakir Belediye Başkanımız Arif Cömertoğlu'nu kutluyorum. Halif Başkan bir ne eksiğin varsa yine Veli baba senin yanında olmaya devam edecek bütün, bütün kardeşlerimizle beraber olacağım. Hemen Şerif Başkan bizim geçmişte çok emek, emeğimizi çekmiş. Biraz dinlendirdik onu biraz enerjik olsun diye. Şimdi Hekiman Belediye Başkanımız. Ona da burada huzurlarda söz ediyorum. Tüm Hekimanlara söz veriyorum. Hekiman için ne gerekiyorsa Veli baba gövdesini koymaya devam edecek. Yanlış bir ifade kullanmayan mı yine? Ahabe falan şeker. Yalnız olmaya devam edeceğim. Burada Akçadağ'ı az bir oyla kaybettik her seçimde olduğu gibi. Ben Doktor Vahap Şahin'e teşekkür ediyorum. Vahap Şahin'e teşekkür ediyorum. Güzel bir mücadele verdi. Deneyim bir de arkadaşımız. Sevgili kardeşim birlikte yol yürümekte mutlu oldun. Sevgili Alper e çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha çok uzun yol, yollar yürüyeceğiz beraber. Sevgili Asef, neredesin? de Asef? Asef Konuncak'ta uğraştı, dinini çalıştı. Ama olsun gönülleri kazandı. Ona teşekkür ediyorum. Kalede Salih arkadaşımız, kale bizim en zorlandığımız yer. Geldi, ben orada Hani İzmir Cephe'nin sevgili Salih kardeşim bir farkındalık yarattı, onu da kutluyorum. Masal Gazi Adalimiz Ali Karakuş'la mücadele etti, onu da kutluyorum. Ayrıca burada sizden bir alkış istemek istiyorum. Burada örgütün emekçileri var, onlara hep beraber alkışlayın. Hekim evet. Başkanımız, Başkanı'nın hepsi Yazıhan, Doğanşehir, Kuluncak, Darende, Kale, Tare. Kartal Gazi, Yeşil diyor Arguvan. Onlara da bir güçlü alkış yapın ilçe başkanlarımıza. Kadın kolları başkanlarımıza da çok daha kuvvetli bir alkış yapın. Gençlik kolları başkanımız İbrahim Yerde. İbrahim'e. Eski yeni tüm yöneticilerimize, il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza gönlü yüreği burada olan eski belediye başkanlarımıza kendi seçim kampanyaları gibi çalışan belediye başkanlarımız da var. Ali Seyidi Millioğlu burada, Mustafa Çiçek burada, Cengiz Özdemir burada. Onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlar da kendine adaymış gibi Ben bu dönemde birçok farklı etkinlik yaptık. Ramazan bir kampanya değil ama Ramazan etkinliği yaptık. Ramazan tırıyla çocuklarımızı eğlendirdik. Herkesin yanında yer almaya çalıştım. Şuradan söyleyeyim sevgili gençler. Ben Malatya konserleri ve festivaller şehri yapacaktım. Ama sözüm söz, Malatya merkezde bir güçlü festival, güçlü festival değilse bile bir, bir güçlü konseri gençlerimiz için yapacağız. <laughs> Arduan Türkü Festivali çok güçlü yapacağız. Arap Gir, Vav bozumunu çok güçlü yapacağız ama Arap Gir'e bir iki projemiz daha var. O Kozluk Çay'ı tüm Türkiye tanıyacak. Orada kaplar yapacağız. Gençlik kapları yapacağız. Ekim çok şeyi var ama Ceviz ve Madem Festivali bu yıl Ekim yapacağız. Arguvan Türkü Festivali inşallah bir gün Malatya'da yapacağız. Onu bir gün Malatya'da yapacağız. Hem bir ayarlarımda bir soydu. Doğan şeyinin ne isterseniz var. Ekmeği istersiniz, tütün mü istersiniz, fasulye mi istersiniz? Ama benim önerim tütün festivali yapalım. <laughs> Siz ama doğru olur mu tütün <laughs> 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 festivali? Ben ayrıca burada dün akşam yazı, yazlığına, beraber karar vereceğiz Abdullah Gülşer'le. Abdullah Gülşer'le beraber karar vereceğiz. Abdullah Gülşer de çok zor koşullar altında bir siyasi mücadele yürüttü ve başarısını onu da kutluyorum. Bravo. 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 Değerli arkadaşlar, hepimizin beklentisi çok yüksekti. Hepimiz bu seçime kazanma umuduyla girdik. Heyecan da öyleydi. Ama sonuç bu. Ama lütfen bu ittifa devam ettirin. Lütfen ben bunu yapacağım. Ben diyorum bakın. Sonuna kadar beni yolda karşılayan, ömründe Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmeyen ama annelerini, babalarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne fena babaya oy verilmek için uğraşan gençlerin gençler için çalışacağım. Hiç ayırmadan sizden ricam o buradaki herkese söylüyorum. Malatya bir barış sağladı. Başörtülü başörtüsüz. Ülkücü muhafazakar, sosyal demokrat hep bir yerde buluştuk. Bir umut açtık. Umutumuz var. En büyük kazancımız gençlerin yüreğindeki umut, çocukların gözlerindeki sevinç. En büyük kazancımız o. Bunu sürdüreceğiz. Sizden ricam o. Ben de sizin için çalışmaya devam edeceğim. Malatya için çalışmaya devam edeceğim. Hep iyi günde, kötü günde yanınızda yer almaya devam edeceğim. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Burada dün ne olur ne olmaz bir an kadar hafta geldi. İsmini en sona bıraktım. Sevgili kardeşim, eski yüksek disiplin kuruluyesi, hemşerimiz, Malatya'dan abisi var, kardeşi var. Kendisi daha önce Tunceli'de milletvekili adayımızdı. Parti meclis üyemiz, sevgili Sami Ekin Barutu'na teşekkür ediyorum. Sevgili Genel Başkan Yardımcımız Ulaş Karasu'ya da teşekkür ediyorum. Hem yani müsaade edip birkaç teşekkür daha Malatyalıların adına yapmak istiyorum. Sevgili Hasan Kara burada Malatya için çalışmaya devam ediyor. Ona çok teşekkür ediyorum Hasan nerede? <laughs> Sevgili Özlem tam bir Malatyalı artık herkesi o da ismiyle tanıyor. Sevgili Özlem Hanım'a da teşekkür ediyorum. Özlem Hak Sevgili Gafar teşekkür ederim. Onun da şu emekleri oldu diyecek bir Müslümanlar çalıştı. Yine bu süreçte Birçok gençlerimiz çalıştı. Gençlik kollarına yine de bir akış yapalım gençlik kollarına. Ben de bu seçimlerinde çalışan Farkın Ulutaş'a, Turgay Gence, Hasan Öksüz'e, Tarık Kara, Müslüm Özen'e, Müslüm Özen, Tom Bayisler oldu artık. Otobüsü şoförü Şahin Erdem'e, İPA'dan Esra, Necda ve Erdal'a İstanbul Planlama Ajansı geldi. Bir ay Onlara çok teşekkür ediyorum. Sevgili Enes nerede? Enes hala video çekiyor. Sevgili Enes kardeşime, Yusuf'a, Bünyamin'e, Cengiz'e, kültür ve sanat ekibimizin başına eğmen olmak üzere arkadaşımıza, sevgili Ahmet'e, çok teşekkür ederim. Efe'ye teşekkür, e teşekkür ediyorum. Enes'e teşekkür ediyorum. Dinşan'a teşekkür ediyoruz. İyi başkanımız Barış'ımız burada bir özel alkış istiyoruz. Evet, evden bilir. ben kahramı çekmek ona kolay değildir. Öyle mi? Öyle mi? Ha? Ha bir de fark gitti mi Emre şah, şah? Emre Şah bizim eski parti mensiyemiz. İsviçre'de önemli bir firmada çalışıyor. Önemli bir firmada çalışıyor. Burada geldi. 10 gün boyunca, 10 gün boyunca, 15 gün boyunca kafalarla tabela diktiler, tabela 10 kilo zayıflamışlar, İsviçre'ye yolladık onu. Ona da teşekkür ediyoruz. Fazla teşekkür ediyoruz. Tabii ki sevgili Hülya abama e da burada. Hülya abama e da teşekkür ediyoruz. <laughs> Cemile sana değil ama Nermin'e teşekkür ediyoruz. Onu en sona söyleyeceğim ya. <laughs> Hazır etmeyin. Çok güzel dostluklar oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bir de bizim en baş danışmanımız var. Biliyorsunuz protokol sıra doğru sayılır. En baş, en baş danışmanım benim sevgili Ecem burada. Orada kuvvetli bir alkışlayın. Hepiniz çok teşekkürler. Umudu büyütmeye devam edeceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye bugün bahara gerçekten başladı. Artık yeni özgürlüklerin, yeni heyecanların, yeni umudun başladığı bir günde karşı karşıyayız. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Ben hep söylüyordum, sözlerimi öyle bitireyim. Ayrıca bir de yedek üyemiz, unuttum. yedek üyemiz Esin Temel'e de teşekkür ediyoruz. çok çalıştı burada. Anamın duası hep öyleydi, hayırlısı size nasip et, hayırlı değilse bir sebep buluyordu. Demek ki hayırlı değilmiş. Malatya kazansın, Malatya şairi olsun. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Hakkım varsa Malatya'ya, tüm Malatyalılara helal olsun. Hepiniz tekrar saygıyla, sevgiyle selam <laughs> Ayrıca burada burada ismini bilmediğimiz, ben çoğunu tanıyorum ama. Gelen giden misafirlerimiz de çok oldu. Onlara da teşekkür ediyorum. Ben bir görevlendirmeyle buraya geldim. Partim ne emrederse o. Özgür Özel'in talimatıyla geldim. MHK'nın talimatıyla. Onlara teşekkür ediyorum. Ama sizden ricam hep birlikte kendinizi bu da bulunanlar bulmayanları belediye meclislerimizin geri, geride ileride çok çalışan arkadaşlarımız ve kendinizi lütfen kuvvetli bir alkışlayın. Sen Berivan ismini Berivan'ı söylemiyorsun. Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.